Gebze'de TÜİK'e ve ABD saldırganlığına tepki. Gebze'de Eğitim Sen TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla belirlenen ücret zamlarını protesto ettiği açıklamanın ardından Gebze Emek ve Demokrasi Güçleri Venezuela'ya yönelik emperyalist müdahaleye karşı açıklama yaptı. Düşük gösterilen enflasyon, emekçilerden gasp edilen ücrettir pankartını açıldığı açıklamada Eğitim Sen Kocaeli 2 Nolu Şube Başkanı Sinan Kaya, TÜİK verilerinin gerçeği yansıtmadığını, enflasyon rakamları üzerinden ücretlere yapılacak zamlara rağmen ücretlerin eridiğini farklı karşılaştırmalar üzerinden ortaya koydu. Açıklamada 14 Ocak'ta gerçekleştirilecek hizmet üretmeme eyleminin çağrısı yapıldı. Gebze Emek ve Demokrasi Güçleri'nin eyleminde, ABD haydutluğuna karşı ezilen halklar kazanacak. ABD üsleri kapatılsın. NATO'dan çıkılsın pankartı açılırken, Venezuela'ya emperyalist müdahale protesto edildi. ABD emperyalizminin uluslararası hukuku hiçe sayarak petrol rezervlerini ele geçirmek için gerçekleştirdiği müdahaleye karşı Venezuela halkının yanında olunduğu, Türkiye'de iktidarın emperyalizmle işbirliği içinde olduğu söylendi. Emperyalist üslerin kapatılması, NATO'dan çıkılması çağrısı yapıldı.
Burada işçiler, emekçiler, Gebze Emek Demokrasi Güçleri olarak, kadınlar, gençler olarak savaşın karşısında, emperyalizmin karşısındayız demek için toplandık. Emperyalistler düşman, halklar kardeştir.
Emperyalistler düşman, halklar kardeştir. Emperyalistler düşman, halklar kardeştir.
Emperyalist ABD hiçbir hukuksal mevzuata uymadan, uluslararası kurallara uymadan, bağımsız bir ülkeye, bağımsız bir devlete emperyalist kuşatma yapmış, devlet başkanını ve ailesini alıkoymuştur. Bu kabul edilemezdir. Çünkü bir ülke yönetiminin gönderilmesi ancak o ülkenin haklarının inisiyatifindedir. ABD bunu uyuşturucuya, çeteleşmeye bağlıyor. Bu müdahale, bu emperyalist müdahale, bu saldırının gerekçesi olamaz. Bu saldırıyı meşrulaştıramaz. Çünkü biliyoruz, biz ABD'nin emperyalistliğini Irak'tan biliyoruz. Orta Doğu'yu kan gölüne çevirmesinden biliyoruz. Suriye'den biliyoruz. Türkiye'den biliyoruz. Buradan hep birlikte seslenelim. Katil ABD, Venezuela'dan defol.
Katil ABD, Venezuela'dan defol. Katil ABD, Venezuela'dan defol.